Mısır Dışişleri Bakanı Türkiye'ye resmi bir ziyarette bulundu. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun ziyaretine bir anlamda cevabi nitelikte bir ziyaret bu. Ve Türkiye ile Mısır arasındaki ilişkiler Katar Dünya Kupası'nda Sisi ile Erdoğan'ın el sıkışmasından sonra giderek hız kazandı. Ama acaba bu normalleşme süreci iki ülke arasında yeni bir işbirliğini doğuracak mı? Bu hafta Stratalks'ta bunu ele alacağız. Türkiye-Mısır ilişkilerinde yeni bir sayfa açılıyor mu? Acaba bu normalleşme süreci Türkiye'nin ve Mısır'ın beklentilerinin karşılanacağı bir düzeye erişecek mi? Mısır Dışişleri Bakanı'nın Türkiye'ye gerçekleştirdiği ve mevkidaşı Mevlüt Çavuşoğlu'yla yaptığı görüşmelerden sonra aklımıza bu sorular geldi. Evvela kısaca Türkiye ile Mısır arasındaki ilişkiler neden bozulmuştu onu bir hatırlayalım. Sonra da bu normalleşme sürecinin bize verdiği ipuçları üzerinde duralım. Biliyorsunuz Mısır'da çok uzunca bir süre yönetimde kalan Hüsnü Mübarek'in devrilmesinden sonra yapılan ilk demokratik seçimlerde Muhammed Mursi iktidara gelmişti. Fakat Muhammed Mursi'nin iktidarı uzun süreli olamadı. Bugün Mısır Devlet Başkanı koltuğunda oturan Abdülfettah Sisi'nin gerçekleştirdiği o tarihte Genelkurmay Başkanı'ydı. Darbe neticesinde Muhammed Mursi koltuğundan edildi. Arkasından da yargılandı, hapse girdi ve orada da biliyorsunuz öldü. Muhammed Mursi Türkiye ile ilişkilere çok önem veriyordu ve onun temsil ettiği muhafazakar gruplarla Türkiye arasında o dönemde yakın ilişki mevcuttu. Bu sebeple Sisi'nin darbesine Türkiye çok sert bir tepki gösterdi. Mısır'daki büyükelçisini geri çekti. İki ülke arasındaki diplomatik ilişkiler kesilmedi. Fakat diplomatik ilişkilerin seviyesi maslahatgüzarlık düzeyine indirgendi ve o tarihten itibaren de Türkiye ile Mısır arasında ticari alandaki ilişkilerden Orta Doğu'da olup bitenlere bakışa dair görüş farklılıklarına kadar pek çok konuda sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Bunun iki temel yansıma alanı da Doğu Akdeniz ve Libya siyaseti oldu. Geçtiğimiz 10 yıl içerisinde özellikle Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki politikalarına karşı çıktı Mısır ve Libya'da Türkiye'nin etkin olma çabalarına, bilhassa Trablus hükümetiyle yakınlaşma arzusuna sürekli karşı çıktı.
Tabii olarak bu karşı çıkış Mısır'ın Yunanistan'la yakınlaşmasının da yolunu açmıştı. Türkiye, Libya ile 2019'da deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşması yaptıktan hemen sonra Ağustos 2020'de Yunanistan'la Mısır arasında benzer bir anlaşma imzalandı ve bu anlaşma neticesinde ortaya çıkan harita Türkiye'nin bu bölgedeki deniz yetki alanlarının bir bölümünün üzerinde Yunanistan'ın hak iddia etmesine sebep oldu. Aynı şekilde Yunanistan'la Mısır arasında Libya konusunda çok yakın görüş alışverişi ve işbirliği çabaları yoğunlaştı. Bütün bunlar tabii ki Türkiye'yi rahatsız etti. Fakat bunların aşılmasının yolunun da iki ülke arasındaki buzların erimesinden geçtiğinin Ankara farkına vardı. Öyle olunca da yakından takip ettiğimiz gibi Katar'daki Dünya Kupası sırasında ilk önce Mısır ve Türkiye Cumhurbaşkanları kameraların önünde tokalaştılar ve arkasından da iki ülkenin normalleşme sürecine diplomatik düzeyde ivme kazandırmaya karar verdiler. İşte bu ziyaret <clears throat> Mevlüt Çavuşoğlu'nun Kahire'ye gerçekleştirmiş olduğu ziyarete cevabi nitelik taşıyor. Mısır Dışişleri Bakanı belki de bir manidar adım atmak niyetiyle Türkiye'ye Kahire'den doğrudan gelmedi. Evvela Atina'ya uğradı. Atina'da basına verdiği demeçte Mısır'ın aynı anda hem Yunanistan'la hem de Türkiye ile ilişki sürdürebileceğini, bunun Yunanistan'ın çıkarlarına zarar vermeyeceğini söylemek zorunda hissetti kendisini. Yani Yunanistan'a karşı da merak etmeyin, ben Türklerle görüşeceğim ama sizinle yapmış olduğumuz anlaşmaların, sizinle gelmiş olduğumuz bugüne kadarki noktanın gerisine düşme gibi bir niyetim yok mesajı vermek istedi. İşte böyle bir havada cereyan eden bu görüşmelerden Türkiye ne bekliyor, Mısır ne bekliyor? Bir defa Türkiye, az önce söyledim, Doğu Akdeniz'de kendi deniz yetki alanlarının, buradaki haklarının Mısır tarafından da tanınmasını, Türkiye ile Mısır arasında uluslararası hukuka ve hakkaniyete uygun bir deniz yetki alanı paylaşımının yapılmasını arzu ediyor. Yine Türkiye, Libya'da Birleşmiş Milletler kararlarına uygun bir şekilde ülke bütünlüğünün muhafaza edilerek ülkedeki yabancı savaşçıların tamamen dışarıya çıkartıldığı, terörizmden arındırılmış bir yapının kurulmasında Mısır'ın da Türkiye ile beraber hareket etmesini arzu ediyor. Yine aynı şekilde Türkiye'nin bir beklentisi de Suriye krizinin aşılmasında ve Orta Doğu'daki diğer problemlerde Mısır'la yakın görüş alışverişinde bulunabilmek. Peki Mısır'ın beklentisi ne? Mısır'ın beklentisinin en tepesinde Türkiye'nin şartsız bir şekilde, ön şartsız bir şekilde Sisi hükümetini, Mısır rejimini tanıması ve bu ilişkilerin normalleşme süreci boyunca da evvelce destek verdiği ve ilişki içerisine girdiği Mursi destekçileriyle olan bu irtibatını kesmesi, onları Türkiye'de ağırlamaması, onların basın organlarının Türkiye'den yayın yapmasına müsaade etmemesi gibi uzun bir beklentiler listesi var. Aslına bakarsanız Mısır'ın bir realitesi olan ve eğer bir çoğulcu toplumdan söz edeceksek demokrasinin de gereği olarak seçim süreçlerinde, siyasetin her yerinde var olması gereken bir kesimle bir ilişki kurma, bu benim iç işim, sen buna karışma. Bizim ilişkilerimizin daha evvel bozulmasının sebebi senin buraya müdahil olmandı, bundan vazgeç diyor. Başka ne diyor? Doğu Akdeniz'de ben birebir senin taleplerini yerine getiremem. Burada bir Yunanistan gerçeği var. Burada bir Kıbrıs Rum kesimi gerçeği var. Dolayısıyla bunlarla benim gelişmiş olan ilişkilerimi senin de dikkate alman gerekir diyor. Libya'da da burası benim komşum. Dolayısıyla senin denizin ötesinden gelip burada yürüttüğün faaliyetler bir komşu olarak beni rahatsız ediyor. Şayet biz burada beraber bir şey yapacaksak o zaman birbirimizin hassasiyetlerine ama evvela senin benim hassasiyetlerime saygı göstermen gerekir diyor. Müzakerelerin başlamış olması, hiç olmazsa ortada bir masanın bulunması, o masanın üzerinde tarafların birbirlerine taleplerini iletiyor olmaları, basının önünde kucaklaşarak poz veriyor olmaları, bütün bunlar iyi niyet göstergeleri ve aslında geleceğe dair bir takım ümitler veriyor. Ama peşinen şunu söyleyelim. Özellikle 1950'lerden itibaren Türkiye ile Mısır arasındaki ilişkiler hiçbir zaman ne 50-60 döneminde, ne 60-80 döneminde, ne sonrasında hiçbir zaman 3 seviyeye çıkmadı. Bizim en fazla gelebildiğimiz nokta ekonomik ve ticari ilişkilerin geliştirilmesi oldu. Çünkü son tahlilde Mısır kendisine Türkiye'yi bir rakip olarak görüyor. Özellikle Arap dünyası içerisinde kendisini lider konumda gördüğünden bu coğrafyada Arap dünyasının lideri, sözcüsü olarak kendisinin sadece Türkiye tarafından muhatap alınmasını istiyor. İsrail meselesinde Mısır'ın çizdiği istikamet dışında bir siyasetin Türkiye tarafından desteklenmesini katiyen istemiyor. Bize de ifade ettikleri gibi komşusu Libya'da Türkiye'nin bir faaliyet göstermesini istemiyor ve Akdeniz'de de bugüne kadar takip ettiği siyasetin tanınmasını istiyor. Şimdi bütün bunları yan yana koyduğunuzda bu normalleşme sürecinin Evet, belki karşılıklı olarak büyükelçilerin atanmasıyla biraz daha ileriye gidebileceğini ama onun da çok ötesine gitmeyeceğini açıkçası düşünüyorum. Çünkü Mısır'ın tarihsel Türkiye'ye bakışı ortada, bu bölgedeki politikaları ortada. Bunun ötesine geçip de ya evet, evet biz bu Akdeniz'in kuzeyinde ve güneyinde iki ülkeyiz, hadi gel beraber bu Doğu Akdeniz'e bir şekil verelim gibi bir noktaya geleceklerini katiyen beklememeliyiz gibi düşünüyorum. Son bir nokta, Mısır'ın tabii ki ABD ile çok yakın ilişkileri var. Fransa ile ilişkilerini ciddi anlamda geliştirdi. Abdülfettah Sisi yönetimi aslında sırtını bunlara dayayarak ayakta kaldı. Bir de Körfez sermayesi. Suud ve özellikle Körfez'den gelen paraya sırtını dayadı. Türkiye'nin bu taraflarla olan ilişkilerinin düzeyi de Türkiye-Mısır ilişkilerinin geleceğini aslında şekillendirecek. Ama son olarak şöyle ifade edeyim. Unutmamalıyız ki Mısır binlerce yıllık bir medeniyet ve bugün bu yönetim orada var ama yarın yeniden seçimler olduğunda belki başka siyasi aktörler de yeniden iktidara gelebilir. Dolayısıyla Türkiye ile olan ilişkilerde konjonktüre bağlı değil, kalıcı, ayakları yere basan, uluslararası hukuka dayalı ve karşılıklı menfaatlere dayalı bir stratejinin takip ediliyor oluşu her şeye rağmen olumlu şeklinde değerlendiriyorum.